Ben çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte her şey pembe, yani her şey tek renk yapıyor, çekiyoruz. Ya inanılmaz bir şey ya. İnanamıyorum şu anda. Her şey pembe yani. O yüzden gördüğünüz gibi kameram da pembe. Hiç uyumadı biliyorum ama bugün maalesef her şey tek renk olduğu için böyle yapmak zorundaydım. İlk olarak bir parfüm sıkacağım kendime. O da pembe bir parfüm. Şöyle. Şimdi pembe bir bakın. Tamam, şimdi de aşağı inip kahvaltı yapacağım ama nasıl bir kahvaltı ben de bilmiyorum. Pembe kahvaltı mı olur yani? Her neyse neyse, bu arada daha yani sesim kısık birazcık, özür dilerim, hasta falan değilim. Ama yani yorgunum, o yüzden kısık, özür dilerim. Her neyse, hemen kahvaltıyı inelim. Evet dedim, görüyorsunuz ben kahvaltıya geldim. Kahvaltıda hep tatlı var. Mochi var işte. Sonra şöyle bir tatlımız var çilekli. Sonra marshmallow falan var. Tek yemek olarak noodles var. Tek bu var. Şimdi tencere alıp geliyorum ben. Neyse, pembe tencere bulamadım maalesef. Olsun. Sorunumuz yok bence. Gördüğünüz gibi noodle'ım biraz değişik ama. Şimdi bir tane daha alacağım çünkü bu bana yetmez. Evet teyzem, üç tane pişiriyorum. Çok yanıyor resmen, bakar mısınız? Bu arada ben içeceğimi burada unutmuşum. Dolaba koyacaktım ben bunu. Neyse, şimdi dolaba koyarız. Şöyle bunu şimdi tabağa koyacağım. Şimdi bunu da dolabımıza... E, pardon. Sıkıntı yok. Tamam, devam edelim. Ya atılmıyor da çöpe ya. Hadi sene. Şimdi dolabımda yer yok ki. Şu meyvelerin olduğu yere koydum. Şimdi bunu ben tabağa koyuyorum. Şöyle. Şöyle. Hmm. Benim yemeğim mis gibi oldu var ya. Şimdi ben birazcık bekleyeceğim çünkü dolaptan dolaptan çıkmasını bekleyeceğim. Neyse, bir yarım saat oldu. Ben burada ne gördüm? Lollipop. Bunun içinde pembe de var gördüğünüz gibi. Ben pembe olanı yiyeceğim. Çocuklar görürse çok kızarlar bana. Çünkü çocukların da biliyorsunuz YouTube kanalı var onların da. O yüzden çocuklar görürse kızabilir. Şimdi dolaptan çıkartacağım onu.
Ya ben düşecek şimdi elimden. Sıkıştım da arkaya. Evet. Şimdi içeceğimizi döküyorum bardağıma. Bir de tadına bakayım. Hmm. Bir şey söyleyeyim mi? Tadı. Tadı bir harika yani. Ben bunu ben mi yapmışım? Harika tadı var. Hmm, bayıldım. Bir tane daha. Hmm. Neyse şimdi bu yine dolapta dursun da isterim. Dolaba koydum yine onu. Şimdi o zaman ben kahvaltımı yapayım. Şimdi noodle'ımdan başlamak istiyorum ve noodle'ımın tadı da nefis. Nefis yani ya. Hmm, nefis nefis. Şimdi de tatlılarımdan devam etmek istiyorum. Mochi hiç yememiştim. İlk olarak içeceğimi de içeyim. Şöyle. Şimdi tatlılara gelirsek. Şunları ben atayım, geldik. Şimdi ilk olarak Lollipop'tan başlayalım. Lollipop'un tadını herkes biliyordur diye düşünüyorum. Bakar mısınız? Pespembe. Şimdi yiyorum. Hazır mısınız? Bir şey diyeyim mi? Harikaydı. Çocuklar ya, bir tane daha olsa bir tane daha yerim. Çocuklara çok izin vermiyorum ama yani nasıl bayıldıklarını anladım. Şimdi bu pembe marshmallow deneyeceğiz. Çocuklar buna bayılıyor nedense. Hmm, bunun tadı böyle harika değil. Bazen dişime falan yapıştı. Şimdi hangisinden devam etsem? Ben bundan devam etmek istiyorum. Şimdi üç, iki, bir. Bir şey diyeyim mi? Tadı nefis, nefis. Harikaydı resmen ya. Bunu da atayım hemen. Şöyle mochimi deneyeceğim şimdi. Ama sadece içinden pembeyi deneyeceğim. Sonra hepsini yemeyeceğim yani. Hepsini yiyeceğimi sanmayın. Bakalım o kadar abartı mıymış? Hmm, bir şey diyeyim mi? Mis mis. Çok güzel. Çok sevdim. En sevdiğim bu oldu yani. Harika. Şimdi de ne yapabilirim? Bir su içeyim diyeceğim. Bundan su içemeyeceğim maalesef. Bardağımı makineden almam gerekiyor.
Evet, bardağımı makineden aldım sonra. Aa, bir şey diyeceğim, ben bugün su da içemeyeceğim. Ben bugün su da içemeyeceğim. Ben bugün su da içemeyeceğim. Gerçekten. Allah, ben ne yapacağım susuz? Aa, ne yapacağım susuz? Ya yeter ya. Kahve içemiyorum zaten. Su içeyim bari ya. Su da içemeyeceğiz arkadaşlar. <laughs> Ben ağlarken bir taraftan gülüyorum yani. Su da içemeyeceğim diye üzülüyorum şu anda. İçemeyeceğim suya. Neyse şimdi sıkıntıdan bunu buraya kurdum. Ve içinde hiçbir şey yok. Böyle içine gireceğim. Saklanacağım ve çocukları korkutacağım. Çok iyi bir fikir bence. Hatta bunu arkadaşımın önüne götürüp de yapabilirim ama bugün pembe yaptığımız için olmaz. Şimdi size o anı göstereceğim. Şimdi çocuklarımın gelmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar. Sessiz konuşuyorum çünkü çocuklarım geldi, hemen kapatıyorum ben. Anne. Bir şey diyeceğim. Bir şey gelmedi. Kardeşim gelmedi. Bir tek ben geldim. Kardeşim Diana gelmedi. Anne bu... Anne bu ne? Ah! Bu ne ya? Be! Canım benim, ağlama. Ama kıyamam ben sana. Gel gel. Arkadaşlar biraz fazla korktum. Hadi bakalım, hadi bir şeyimiz yok. İyiyiz değil mi? İyi miyiz? İyiyiz. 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 Hadi gel otursun. Yok, ben burada oturacağım. Tamam, ben bugün her şeyi pembe çekiyorum. Niye? Evet, her şeyi pembe çekiyorum. Neyse, ben bunu buradan kaldırayım arkadaşlar. Evet dostlarım, yani bu arada bu videoda bana bir video fikri önerir misiniz? Çünkü benim aklıma hiçbir video fikri gelmiyor. Bir tane bile gelmiyor yani. Sıkıntılar yani bir şekilde aklıma geldi bu. Ama şu anda yani bir tane daha video çekmeye çalışsam çekemiyorum. Aklıma yani video fikri gelmiyor. Anladınız mı yani beni şu anda? Anlamış olmalısınız bence. Şimdi Dın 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 mutfağa tekrar gidiyorum. Kızımdan gizli bir tane lollipop yiyeceğim. Ama ben maalesef yok. Öyle bir şey diyemiyorum. İçeceğim var. İçecek içeceğim. O zaman ben içeceğimi içip geleyim de isterim. Evet dayısım, ben içeceğimi içtim. Şimdi hmm, ne yapacağız? Şimdi ben biraz bir şeylerle oyalanmaya çalışacağım. Ama pembe telefonla. Pembe telefon bulacağız evde. Pembe bir şey bulamadım da isterim. O yüzden sizinle bir konuşma yapacağım. Ee, soru cevap yapacağım bir sonraki videomu. Soru cevap yapacağım bir sonraki videomu. Şimdiden üç dört soru falan gelmiş. Burada cevaplamak istemiyorum. Diğer bir videomda cevaplayacağım. O yüzden diğer videomda daha sesli, gür bir şekilde olmaya çalışacağım. Yani diğer videomda sonradan gelir artık. Sonradan gelir. Evet, sonradan gelir. <laughs> Her neyse de izlerim. Bugünlük bu kadar demeyeceğim. Çünkü bugünlük bu kadar değil. Daha yatmak var. Daha televizyon izleyeceğiz ama pembe televizyon kuracağım buraya. Akşama kadar bekleyin beni. Bekleyin, tamam mı? Bekleyin. <laughs> Akşama kadar bekleyin, tamam. Neyse, hava çok sıcak. Hangi şehirde yaşıyorsunuz? Burada havalar çok sıcak gerçekten. kırk derecenin üstü bile çıkabiliyor arada. Bu kırk bir oluyor arada. altı da çıkıyor ama yani genellikle kırk kırk birde kalıyor. Havalar acayip sıcak ya. Yani dışarı çıkmamaya çalışın. Ben tabii kızımı bahçeye çıkartıyorum ama yani onunla alakalı değil. Normal dışarı çıkmayın. Kızım da sıcak oldu mu içeri giriyor zaten. Sonra klimayı falan, klima açıyoruz. Vantilatör açıyoruz. Bir şey yapıyoruz yani. Öyle. Yoksa bu bir şey olur, bayılabilirsiniz. Özellikle yaşlılar da yani. Yaşlılar da bir şey olup bayılabilir. Yani çocuklar da çıkmasın, yaşlılar da. Ben şu anda çok sıcak değil. Evet sıcak yine ama o kadar fazlasıyla sıcak değil. O yüzden kızımı şimdilik çıkarttım. Bir beş on dakika sonra alacağım. Çünkü havalar çok sıcak zaten. <clears throat> Ay, bunu açtım.
Evet dostlarım, şimdi süpürgeyi çalıştıracağım. Sıkıntıdan yani her şey. Süpürge orada süpürgesini yaparken ben de şuradaki pembe çiçeklerimi koklayayım. Misler gibi kokuyor. <laughs> Misler gibi kokuyor. Muah, canım çiçeklerim benim. Neyse şimdi ne yapacağız? Şimdi birazdan akşam olacak. Ben akşama kadar maalesef oturacağım. Çünkü kameramın şarjı da azalmış tek renk olduğu için. O yüzden kameramın şarjı dolana kadar, yani akşama anca dolar. Akşam yemeğini de çekeceğim. Evet dostlarım, akşam oldu. Şimdi ben akşam yemeğimi hazırlayacağım buraya. Hemen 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 hazırlayıp geliyorum. Evet dostlarım, yine noodle, yine noodle. Noodle aşığım. O yüzden bir so- oturdum ya. Bir sorunum yok o yüzden. Şöyle. Bunlar kaynasın bakın. Evet dostlarım, akşam oldu. O yüzden ışığı yaktım hatta. Şu ışığı da yakayım. Sonra şu ışığı da yakayım. Daha aydınlık olsun. Böyle ben şimdi yiyeceğim. Bunlar şekerler. O yüzden en son yiyeceğim. Şimdi aynı içecekten bir tane daha dolaba koydum. Onu da içelim. Neyse ben aynı içeceği koymamışım. Bunu koymuşum. O yüzden bunu da bunu dolduramıyorum. Bununla içeceğiz. Şimdi ilk içmeden önce o orada kalsın, bir noodle'larımı yiyeyim ben. Şöyle şu önümden bir çekilse. Hatta bununla başlayayım. Bir şey diyeyim mi? Çok şekerli. Bunları da yıkayıp yaptım. Yıkadım bu arada tabakları falan. Şimdi noodle'ımı yiyorum. Bir şey diyeyim mi? Harika. Ama biz, siz bunu her zaman yemeyin yani. Ben video için yiyorum bak, tekrar söylüyorum. Şöyle koyalım. Şimdi tatlılarımla devam ediyorum. Nefis. Şimdi bunu çok merak ediyorum. Ne kadar güzel bana. Şimdi bunu çok merak ediyorum. Hemen bunu deneyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bunu ben yemeyeceğim. Bunu ben yemeyeceğim. Tabii ki çöpe atmayacağım. Kuşuma vereceğim. Paşa canım. Al bakalım paşacığım. Görüyorsunuz. Çok seviyor böyle tatlı şeyleri o da. Hadi bakalım yerine uç.
Evet dayılarım, şimdi içeceğimi de içiyorum. Oh, nefis de o da. Şimdi bunu çöpe niye götürüyorum? Şimdi bunları da koyuyorum şu makineye. Şimdi ise birazcık oturacağım. Evet dayılarım, gerçekten zor bir video oldu. Öyle tatlı şeylerle karnımızı doyurmamalıyız, zararlı şeylerle. O yüzden üzülerek söylemiyorum da yani denemeyin. Asla dene, denemeyin. Benim yani şu anda karnım aç. Hem bunalıyorum hem de karnım aç. Ama tatlı şeyler yemek de güzeldi yani. Kötü değildi. Sesimden anladığınız gibi uykum geldi. O yüzden şimdi de yatmaya gideceğiz. Pembe bir pijama bulmam gerekiyor kendime. Nasıl yani? Ben pembe pijamayı nereden bulacağım? Evet dayısım, alt kattan şok verici bir haber vereceğim. <clears throat> Ben pembe pijama buldum. Hem de sıcak hava. O yüzden o terleten pijamamdan da kurtulacağım. Artık hep bunu giyeceğim. Çünkü acayip güzel, gördüğünüz gibi aynı zamanda. Şu dolabıma. Bunun ne işi var? Bu ne yani ya? Bunu çöpe atacağım ben. Evet dayısım, şimdi o işi de hallettik. Ben o zaman müsaadenizle, pardon kamera, ben artık yatıyorum çünkü çok uykum geldi. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.